Gelin gelin üstüme, çok severim. Kazandığını düşündüğün anda yenerim. One Man Squad'da kendimi tek geçerim. Canını mı yaktım? Bu daha ilk gösterim. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda kardeşim her zaman gibi kill rekoru kırma, kırdı kırktan katli vacip eylemek için. Ne güzel ayak sesleri, ne güzel yukarıdan düşenleri vurmak için Malik. Kendine çok iyi bak lan. Aşağısı da dolu gibi. Şuradan alabildiğimiz silah alalım. Allah'tan hafif makineliyle başladık. Bak nereye gideceğim konusunda kararsız kaldım mı genelde geriliyorum. En iyisi sen bana gelmen Eler abi. Eler abi geldi. Burada daha büyük kımıldılar var. Bekle, birbirine kırma. Bir Malik daha. Hocam ne oluyor böyle Malik'i yemişsin. Her taraf adam dolu, bekle. Vurma onu, vurma. Ben gelip vururum. Abi şöyle şans killerine bayılırım. Ama bu kardeş şimdi çok üzücü oldu gerçekten. Yine de hem lootumuzu hem de killlerimizi hızlıca almayı başardık. Buradan M yedi yüze geçtim. Geçer geçmez de dışarıdan sesi aldım. Merhabalar abi, ne yapıyorsun? Öyle etrafta böyle karda bir yürüyüş diyorsun ha? E olur. M yedi yüz fazla agresif olur diye Scar'la yoluma devam edeceğim. Burada bir kill düşürmüştüm. Nereye gitti bilmiyorum ama bak aşağı kadar gitmiş. Allah'ın belası. Oraya kadar nasıl sürüklendi? Bak bu da öbür tarafa geçiyor. Abi ben şuradan lootumu yapayım. O kesinlikle loot'a gelir. Dayanamaz, asla dayanamaz. Bak gel lan loot'a. Gel artık bak, vallahi Allah'ın belası. Bu camperların hepsi mi aynı olur ya? Adam gerçekten şu loot gördüm elleri ayakları titriyor ya, bayılıyorum. Hocam bu tarafı sanki temizledik gibi. Şu an görünürde kimse yok. Sesler bu taraftan geliyor. Acile müdahale etmemiz lazım. Yapmayın. Birbirinize vurmayın. Bak adam tek başına burada bekliyor. İsmi de Lollipop. Hocam sadece pop'tu ama ben Lollipop demek istedim. Bayağıdır da yemiyorum. Niye yiyeyim ki zaten Lollipop? Oradan evden biri sıkıyor gibi. Arkada birisi var. Ne yapıyorsun lan? Seni zorla mı indirdiler buraya? Koma mı? Hocam koma benim bildiğim Türk sanat müziğinde bir terim. Makamlar arası geçiş yapmadaki boş yaptım. Şöyle önümüzü doğru açılalım. Buradan bir delikanlı dağdan iniyor. Ne güzel indin lan dağdan öyle. Dağdan inenlere biz de havadan geliriz kardeşim. Şöyle yanına doğru geldim. Sıkıntı büyük. Sen söyleyeyim. Sıkıntılar yaşayacaksın. on beş mermi var bu map'te yeter. Ne yapıyorsun? Çıkmayacak mısın? E yakarım bak çıkmazsan. Abi ben duydum ama. Sen çıkmazsan yakarım. Bak nasıl geliyor. Bak nasıl geliyor üstüme. Bak son mermiyle ölüyor bir de. bir vs dört üç yüz altmış. Evet. Evet. Nickname'ine uğraştığın kadar keşke orada beklememeyi de tercih etseydin. Üstte de bir bomba attım. Ne olur ne olmaz. Belki bu arkadaşın yanına falan gelmişti diyeceğim ama kill gelmediğine göre rahatız. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Yeni açılar, yeni görseller demek bu bizim için. Seni gördüm. Çok güzel orada takılıyorsun. Ne yapıyorsun orada? Abraham TikTok. Şöyle aşağı doğru indim. Bir ayak sesi duydum hocam. Burada birileri var. Bombayı çekelim. Merhabalar abi. Çok güzel ilerliyorsun. Bombaya hiç gerek yok. Aa, arkadaşı da içeriden ilerliyor. Nerelisiniz lan siz? Polonyalı mısınız? Lewandowski'ye selam olsun. Ulan adam açıldı bu yaştan sonra yine iyi atıyor ha. Önümdeki ayak sesine bir bombayla karşılık versek nasıl olur? Aa, ama yukarıdan tıkıyorsun. Sen oradan nereye gidiyorsun? Adam nereye çıkmaya çalışıyor? Gerçekten aklını yemiş. Geldim abi. Geldim, sen dayanamayacaksın, duramayacaksın. Oo, iyi vurdu ha. Güçlü vurdu lan. Nereye gideceğim? Al.
<laughs> Kararsızlık, çok çok kararsız başladım. Oh, bir tanesi aşağıda geziniyor. Bayılırım gezinenlere. Beni fark ettiniz mi? Paraşüt sesini duymuşsundur. Gel üstüme be. Bak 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 nasıl delikanlılandı bak, açıktan açıktan bak nasıl geliyor. Lan ne güzel geliyorsun üzerime. Ramzi. Remzi olabilir mi isminiz? Ramazan da olabilir. İkisi de bana uygun. Bak arkadaşı da varmış. Gelecek mi sen de üstüme? Oo, çok fenayım diyor. Eğimim diyor mükemmel diyor. Ama seni havada karada, havada karada vurmam mı ben seni? Çok güzel bir iki kilo oldu. Bölgede hala bir kişi gözüküyor ama ben loot yapıp çıkmak istiyorum buradan. Şu canı da hakikaten böyle görmek çok can sıkıcı. O ne lan? Aa, yine yine rank isteyenler, e, abi bana Royal Pass al diyenler burada bekliyor. İnanılmaz ya. Abi şu bölgede bir kere adam olmasın be. Gerçekten be. Bak soldan birisi de sıkıyor bunlara doğru ama tam olarak zihniyet ne yani burada beklemekteki onu hiç anlamadım. Oradan bir araç gidiyor. Nereye gidiyorsun? Abi uzaklardan sıkan birisi var. Onu bulmamız lazım. Bunlar zaten çıkmayacak büyük ihtimalle oyun sonuna kadar. Beni mi edeceksin? Ne yapacaksın oğlum? Niye üzerime doğru geliyorsun? Manyak mısın lan? Bir de tek başına ha. İnsan sağa geçer vurur. Seni gördüm. Bekle bekle Allah'ım şu fanusu yapanın, oyuna getirenin, mühendisinin bak yine reç geçireceğim. Geldim abi üstüne doğru. Neredesin? Çık göster. Çık göster diyorum ama göstermiyorsun. Ben atlatıp canımı azaltıyorsun benim ya. Hala da orada durmuş etrafa bakıyor. Yasin! Kendine iyi bak. Yasin suresini okudum sana. Bekle. on altıncı kilimiz oldun. Şu arabaya geçelim. Bununla tekrardan o bölgeye doğru bir hareket edelim. Ya gerçekten bu bir rezillik ya. Ya adamlar toplanmış burada sanki Sims iki oynuyoruz. Amına koyayım. Hepsi girmiş içeriye vallahi rank kasıyorlar. Kafayı yiyeceğim. Lan oğlum çıkın da fightlayalım. Bu nasıl bir kafa ya? Ya inanılmazsınız. Geldim ben de hadi ne yapacağız? Abi bana Royal Pass alsana abi. Ulan Allah sizi kahretmesin. Bak ağaç başı birbirini yumrukluyorlar. Delirirsin ya. Hepinize içimden bela okuduğumu bilin isterim kardeşlerim. Gerçekten bu yaptığınız çok büyük ayıp. Bak bu da koşa koşa geliyor. Abi ben de gireceğim o bölgeye diyor. O gitti, bir de bot geldi. Şimdi bu botu alamıyorlar ya, nasıl kuduruyorlardır o içeridekiler. Yani altı yedi kişiler, bir de en az iki takım var orada, kafayı yiyeceğim. Derhal buradan uzaklaşmam lazım. Şöyle Tokilerin üstüne doğru giriş yaptım. Bayağı da kastı oyunum. Selamun aleyküm. Şöyle bir giriş nasıl olur abi? <laughs> Bak nerede bekliyor bak, Allah'ın belasına bak nerede bekliyor. Bak bir de sıkacak ya. Ya gerçekten inanmış beni öldürecek bir de ya. Oo, Tokimiz var. Tokimiz olsun abi, sıkıntı yok. Bekle, silahımızı reloadlayalım. Seni gördüm. Çok güzel yere yatmışsın. Yere yatınca oluyor mu? Nasıl headshot değil ya? Aa, ben vuramıyorum, o vuruyor. Tamam, sakinim. Bak bir de sürüklene sürüklene yana kaçtı. Oo, kalabalık bunlar. Kalabalıklara bayılırım. Kalabalıklara bayılırım. Sen, sen kaçamayacaksın. Sen gittin. Sen çok oldu sen gideli. Farkında değilsin sadece. Arkadaşı da ürktü şimdi onun killini çekince. Böyle ürkmeler varsa abi pushlamak lazım derken ne güzel sıkıyorsun ama sıkabiliyor, yetenekli çocuk. Gel baba ben de sana sıkayım şöyle, ister misin? Vallahi biraz ağzına yüzüne yedi. Bence onda derman kalmamıştır. Pushlamak için mükemmel bir an. Bu arada sadece bir kişiyi görüp pushladık ama kalabalık olabilirler. Şöyle alttan alttan girdim. Oo, oo, ayak seslerine bak.
Evet, en az iki kişiler, sıkıntı yok. üç, üç, ooo. Lan geliyorum lan. Sizden korkan sizin gibi olsun kahpeler. Neredesiniz? Tek tek oda oda arayacağım sizi. Neredesiniz? Bıktım sizin gibi pusuculardan lan. Nerede olduğunu göster bana. Neredesin? Burada mısın? Allah seni kahretmesin arkama. Arkama geçiyor bir de bak. Arkama geçiyor bir de. Bir de bomba atıyorlar yukarıdan. Lan geleceğim geleceğim. Korkanın ecdadını. Duranın ecdadını. Gel. Gel. Gel baba. Gel baba, tut şunu. Tut şunu baba, çok güzel tuttun. Sen de şunu tut. Sen de çok güzel tuttun. Bıktım lan sizin pusmanızdan. Çok fena, çok fena, çok fena demoralize oldular. Daha bu oyunu oynayamadılar. Abi adam arıyoruz da fanusun dışında adam yok ki. Mecburen yine buraya geldim. Allah'tan alan dışında kalmışlar. Şimdi avlayacağım. Bak bir tanesi çıkmış dışarıya bak. Nereye kesiyorsun lan sen bu kadar açıktan? Sen nereye yere yatıp sıkıyorsun? Bir de bana sıkıyor bak. Bir de bana sıkıyor. Bir de oradan kaçabileceğini zannediyor. Sen de buradan bakabileceğini zannediyorsun. Ne oldu? Sen de oradan mı sıkabileceğini zannediyorsun? Hemen kaç içeri. Bok var, kaçın. Ya inanılmaz, şu rezilliğe bakar mısın? Kaç tane adam içeride orada bekliyorlar. Gidiyormuş gibi yapıp beklemem lazım. Hocam şu tarafa doğru geldim, yattım. Çıkanı indiririm. Sağda bir bot var. Ona sıkarken birini çeker miyiz acaba? Oğlum vurun işte botu. Bak çıktı vurdu bir tanesi botu. Ee şimdi ne yapacaksınız? Oynayacak mısın? Ya bunların hepsini almadan buradan gidersen ben de adam değilim. Delikanlı değilim. Bak o çok güzel araç skiniyle bu tarafa doğru geliyor. Doğru açıyı bulduğum anda kafasını gövdesinden ayıracağım. İşte tam istediğim açı bu, biliyor musun? Durdun mu? Durmazsan sprey atarım, durdun mu diyorum sana Eler abi. O tedirginlikler başladı. Alan geliyor. Ne bok yiyeceğiz, ne bok yiyeceğiz. Hepiniz şu anda benim kafesimin içindesiniz, farkında değilsiniz. O taraftan da birisi çıkmaya hazırlanıyor. Sen de spreyi çok güzel yedin. Ama ölmelisin, ölmelisin. Çok güzel öldün. Seni de şöyle hızlıca çekelim. Başka çıkan var mı? Oo, bir delikanlı daha. Nereye yiyelim? Nereye yiyelim? O direkt gitti. Abi de böyle tek tek takılanlar var burada. Sen de bok yiyeceksin. Gel sen de gel. Gel. Alan da geldi. Bunların çaresi de yok. Hocam bırakmam. Birinizi bile burada bırakmayacağım. Emin olabilirsiniz. Sadece gidiyormuş gibi yapıyorum. Bak bir tanesi sağdan çıktı. Görüyor musun şunu? Abi diyor ben diyor sağdan çıkarsam diyor ne yapabilirsin ki diyor. E sprey atabilirim. Seni etrafta böyle koşturabilirim. Sen de gittin. Bak bu da çıkmaya karar verdi. Gel lan gel çık lan. Ya inanılmaz. Hala orada bekleyecek ya. Neyi bekliyorsun oğlum? Geliyorum bekle. Şöyle bir etrafta dolaşalım bakalım neredesin. Aa içeride bekliyor, görüyor musun tatlılığı? E peki sana şöyle bir güzel bir molotof atsam. Hadi buna yanmadın. İçeriye bir tane daha atsam daracık ev. Nereye kaçacaksın? Bu taraftan mı çıkacaksın? Gel. Allah seni kahretmesin. Rezil ettin kendini, rezil. Hocam çok fena kastı buraya girdiğim andan itibaren. Gerçekten birileri var burada. İşaret fişeği de atmışlar. <laughs> Şey yapmayın ya, aynı anda çok güzel sıktınız. Bekle bekle, şu canımı basayım. Sizinle oynayacağım.
Gerçekten kalabalık bir ekip daha. Zaten benim gibi kim tek takılır? Bak yukarıya aşağıya falan zıplıyorlar abi. Şimdi oradaki konumu çok güzel fark etmemiz lazım. Hala da çatıya bak. Çatıya çıkmakla kalmamış. Hala da çatıya buz koyuyor. Lan o buzları kırmaz mıyım? Senin o güzel kafanı kırmaz mıyım? Nasıl ölmüyorsun iki headshot'a o kadar diye. Bak bu da sıkmaya başladı. Erkeklendi. Arkadaşına sıkıyorum ve canı sıkıldı. E e. Hocam arkamdan ses var. Allah kahretmesin. Hiç olmayacak yerde. Gel geliyorlar valla. Gel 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 gel. Gel araçla geliyor bak. Buggy ile geliyor bak. Nereye geliyorsun? Lan içimden mi geçeceksin? Nereye geliyorsun? Malik seni hatırladım. Malik bekle. Oo, prenses de yanında getirmiş. Kız arkadaşını mı buldun? Bak bak bak. Onlar nasıl sıkıyor öbür evdekiler. Lan ne güzel araya alacaktınız beni. Olmadı mı? Bak oynayacak bir tanesi delirdi. Şu çatıdakini alsam gerisi kolay aslında. Çatıdaki headshotları yiyip yiyip ölmüyor. Sen çok güzel açıktan geliyorsun ama. Kurtulabileceğini mi sanıyorsun bu kadar açıktan? Bekle bekle bekle. Hala sağda birisi var abi. Bir şeyler deniyor bu tarafa, molotof falan. Şuradakilerle fightlamam için sağ halletmem lazım. Yine alan geliyor. Allah'ım bütün sıkıntılar beni buluyor. Bekle. Bekle lootumuzu yapalım. Molotof o kill gelsin. Geldi. Alan ölmüş. Yok abi. Sakin olalım. Buradan çıkalım. Burası çok tehlikeli olmaya başladı. Alan da geliyor. Allah! Yapma abi, şaka yaptım. Vallahi şaka, gel. Fightlamayacağız. Sen git yoluna ya. Beni rahat bırak. Çok kötü boz. Puh. İnanılmaz. Ulan tam rekorluk oyundu. on dokuz dakikada otuz beş kill ya. Pes etmeyelim hocam. O win'i alalım bugün. Merhabalar abi. Çok güzel aynı anda indik. Merhabalar. Amigo musunuz? Hangi takımın? Bekle. Bekle. Seni şöyle hızlıca çekeyim. Burada birazdan çoğalacak gibi otuz yedi kişi görüyorum. Bilgisayarım kasıyor. Şu anda klavye mouse'um tutmuyor. Altımda ayak sesleri geldim. Yanlış biraz fazla indim. Sen ama çok güzel geziniyorsun burada. M iki yüz kırk dokuz mu çektin oyunun başında? Neyi vuracaksın o kadar az şeyle? Bak bu da burada dışarıda takılıyor. Tom. Jerry, Tom Jerry olan çocukluğumuz be. Kalktı değil mi onlar şimdi? Yok. Sıkıntı yok. Rotasyona devam edelim. Bu tarafta birileri olursa temizleyip devam etmek lazım. Şu an görünürde bir arkadaş orada. Çok güzel abi diyor, ben de milletin diyor içinden geçeceğim derken içinden geçildi. Yani gerçekten bu bölgede çok erken adam bitti ama oynamaya devam etmemiz lazım. Silah sesleri bu taraftan geliyor. Bir ayak sesi mi? Neredesin lan? Nereye pustun oğlum? Bu köprünün alt... Bak nereye pusmuş Allah'ın belası. Ali Çavuş. Kendine iyi bak, tabura selam söyle. Abi nasıl bir pusmadır bu ya? Bu tarafta da birileri olabilir. O yüzden boost'u fullleyip devam edeceğim edebildiğim kadar ama şu noktada her türlü sıkıntıya da açığım. Burada birisi varsa çıksın. Beni korkutmasın. Var mı burada birisi? Abi çok açıktan dolanıyorum. O tarafta birisi var. Ve çok güzel fightlamaya bekliyor. Kuantum. Hocam fizikle mi ilgileniyorsunuz? Ben izafiyetçiyim. Kuantum çok sarmıyor beni. Geldim. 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 Sen de geliyorsun Salih. Salih.
Kendine çok iyi bak, arkadaşın da kendine iyi baksın. Yalanı gördün mü? Yalanı görür Allah hocam. Bülent Ersoy bile rakibim yok diyorsa nasıl benim rakibim olsun bunlar? Oh, pompalı sesleri. <laughs> Şey yapmayın, geleceğim ben şimdi. Bir, biraz loot, biraz loot, biraz loot. Hocam şöyle yaklaştım, bombayı çektim. Hala pompalıyor, görüyor musun? Orada pompalanmadık adam bırakmadı. Benim elimde sayga var. İçeriden sanki oyun kurabilirim Thompson'a gibi ama boost'u biraz fulleseydik iyiydi ya. Lan dünyaları yedi adam orada. Bir saattir kim kimi öldüremedi bana bir açıklar mısınız? Sabahtan beri kim kimi öldüremedi, ben geleyim öldüreyim. Bekle bekle, sakinleş. Sakinleş. Allah takıldı. Abi atlayla tırmanı birlikte ayırmıştım ben. Niye böyle oldu ya? Bekle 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 bekle. Düzelteceğiz. O hataları da düzelteceğiz. Senin üzerine doğru geleyim. Önce seni öldürmem lazım. Bak nasıl kaçıyor. Bir o tarafta bir bu tarafta. Pedevenge bak bak. Bak bir o tarafta bir bu tarafta. Ağzına yiyor bir o tarafta bir bu tarafta. Nereye gidiyorsun? Nereye kaçacağını zannediyorsun? Buradan mı geleceksin? Bak bu taraftan geliyor. Ya tam tam istediğim gibi bir oyuncu lan. Kaçma artık. Allah'ın belası. Nereye gittin? Abi beni kafayı yedirtecek bu adam. Bir orada bir burada ya. Allah'ın belası. Bu, bu yoruldum be. on kilo bu kadar zor almadım be. Güzel oldu ama çok temiz oldu. Hocam uzaklarda bir şey gördüm ama çok net değilim. Köprüde birisi var. Köprünün altında da birisi var. Şu an orası cayır cayır yanıyor. Güzel bir kill gelebilir o taraftan da. Hızlıca müdahale edelim konuya. Yoksa çok geç olabilir her şey için. Abi şunu atamıyorum ya. Şimdi geldim. Şimdi geldim. Sakinliğinizi koruyun. Az önce bir teknik aksaklık oldu. Şimdi oynayabiliriz. Ne yapacaksınız? Bana karşı planınız ne? Plansız gelme. Sağlı sollu gel. Yok mu öbür eleman? Bak o da o taraftan bakıyor bak. Bekle bekle bekle. Tamam sakin sizsiniz bro. Sakin. Sakin. Gelecek misin? Çok güzel oynarım. Üçüncünüz var mı? Üçüncünüz var mı? Pompalı yedim bekle. Sen yedin. Üçüncüleri de var. Tamam sakinliğini koru. Tek tek avlayacağız. Sen şöyle çok güzel tuttun Freyno. Sen de şöyle tutar mısın? Sen de tuttun. Mermi bitti. Üçüncünüz nerede? Bak o üçüncünüz nerede? Kımıl kımıl olan üçüncünüz. Allah'ım neler yapıyorum. Bugün içimden gerçekten çok büyük şeyler fışkırıyor. Ne zaman agresif olsam daha iyi oynarım. Hemen ortanın lootunu aldım. P doksanla M dörtle devam edeceğim. Agresyonum dinsin istemiyorum. Son olarak bir ayak sesi daha çıktı tabii karşımıza. Çıkmasa şaşırdım. Bak nereye pusmuş. Lan gerçekten oluyor mu oraya pusunca? O A F K kalmış da olabilir. Böyle şeylere karşı tahammülümüz var. Her şey olabilir ama şu klavye mouse ayarlarını bir düzeltmem lazım. Atla tırmanda sıkıntı var. Ayarları düzeltirken kulaklığı da değiştirdim. Bir fight'ı kaçırmış olabilirim. Kayıtta sıkıntı olabilir ama ben bunu telafi edeceğim. Buradan sesler geliyor. Geldim abi Toki'ye. Abi yine Toki, yine bir pusucu. Ve içeride kımıl kımıl dolanıyor. Şu bombaya düşersen rahatlayacağını düşünüyorum. Tut bakayım bombayı. Tutmadın mı? Hocam bir de şu taraftan molotof attım. İyice canının sıkıntısı olacaktır. Bak burada nerede bekliyor beni? Nerede bekliyor bak. Nereye sıkıyorsun? Nereye sıktığını zannediyorsun Kadir? Mutlu musun? Hocam Mut Mersin'in bir ilçesi. Çok severim, hiç gitmedim. Oba kasıyor hocam. Birileri var. Burada birileri var. Selamünaleyküm. Rozhok'ta takılan birileri. Buggy ile mi geliyorsun? Lan nereye geliyorsun? Nereye gittiğini zannediyorsun? Sprey manyağı yaparım seni. Kaçabilir misin öyle? Kaçtığını görürsem çok canın daha fazla sıkılır. Bak bak benimle oyna abi dedi Can. Cancım vallahi seni böyle öldürmek istemezdim ama arkadaşlarım vardır diye bir tık bekleyeceğim.
Bence bu bir adam kasması değil. Burada başkaları da var. Arkada işaret şey atıldı. Şimdi oraya odaklanmayalım. Buradan bir araç geliyor. Sağımdan Rozhok'tan sıkan da var. Abi bu bunların arkadaşı olmaya da bilir. Şunu birazcık spreyleyelim. Düş lan, düş lan, düş lan. Allah kahretsin be. Yanıyor araba bak, yandı halde ölmedi. Seni öldürüyorum. İstediğim amaca ulaştım. Arkadaşlarım ses verdi. Hemen arabaya atlayıp basalım abi. Bu fight çoksa çok uzar. Canavar kamyonu da patlattık. Zaten çıkamazlar buradan ama kaç kişi olduklarını bilememek biraz can sıkıyor. Orada bir de canavar kamyon var. Oo, fight'a bak. Fight'a bak, nereye gidiyorsun? Bak bir canavar kamyonda. Hocam oyundaki bütün canavar kamyonlar buradan birikti. Gel. Gel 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 gel. Abi ne güzel ilerledi kaçtı ya. Şöyle hızlı bir şekilde çatı alalım abi. Çatılar her zaman bizim en güvenli yuvamızdır. Şunu şöyle yıkalım. Abi yıkılsana. Burada birisi olmalı. Hala göstermemesi çok sıkıntı ya. Aha gösterdi. Vallahi Tarık olacağını biliyordum. Cinderella Man mi? Hocam çok sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Russell Crowe'un başyapıtlarındandır diyebilirim. Kesinlikle izlemelisiniz. Bu arada üstünüze doğru geliyorum ama burada bir sesler duyuyorum. Burada içeride yukarıda birisi olabilir. Biz hızlıca bu arkadaşı bitirelim. Geride birisi varsa onu zaten indireceğiz. Şöyle şu parçayı da alalım. elli mermi önemli abi. Burada bir ayak sesi var. Burada birileri var. Geldin mi? Aa, içeride onu öldürdü. Bak içeride onu öldürdü. Ö- öldürüp gidebileceğini zannediyor. Bu taraftan mı çıkacaksın? E ne olacak bu taraftan çıkınca? Vallahi kaçıyor. E tamam yukarıdan geleyim hadi. Oo, diğer eve geçmeler falan. Bizi çok uğraştıracak bu. Bak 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 bak. Ya aklını okuduğuma bak neler yapıyor Sefa. Sefasını süremedin şu oyunu. Rozhok'ta pusarak olur mu? Bu arada üst tarafta bir araba var. Arabada geziniyor. Bu arkadaşı hızlıca bitirip o tarafa odaklanalım. Büyük ihtimalle etrafımız kuşatıldı. Şöyle araçla bu tarafa doğru geldim ama az önce burada giden arabadan eser yok. Şu tarafa mı geçtiler acaba? Orada bir mamut falan da var. Selamun aleyküm. Allah! Allah! Aa, kalabalık. Bayağı kalabalıklar. Tamam sizsiniz bro. Ya bunların üzerine gitmek imkansız. Bayağı kalabalıklar. Aha vallahi geliyorlar lan. Boost'u fulle barış. Vallahi mamutla bir tanesi dayanamadı geliyor. Çok güzel geliyorsun. Aşağı iner misin? Headshot'ları yedin, çok güzel geliyorsun. Sen de in aşağıya, sen de gittin. Ay amigo yine sen. İlk kilim bak bir de burada çok güzel bir kilim oldun. Seni çektim. Sen çok güzel bakıyorsun. Sen topuklarına yedin. Topuklarına yiyorsun, farkında değilsin. Hocam mamutu vuruyormuşuz. Adamı öldürdüm sandım. Sakinleşelim. Bu altımızdaki arkadaş büyük ihtimalle şu an kendini tutmaya çalışıyor. Vallahi tuttu. Lan ne güzel tuttun kendini. Pompa sayın. Aa bunu vurmamıştım. Dur hocam bu başkasıymış. Üçüncüymüş. Dört bunlar. Dört. Rina bu. Aa ayaklarına sıktığıma bak. Bak neler yapıyor o tarafta bak abi. Şu bombayla seni güzel bir sona uğurlayalım mı? Gerçekten hiç uğraştırma beni. Şöyle çok güzel bir bombam var. Bunu ye. Bunu ye, bunu ye, can sıkıntın kalmaz. Ama abi yemiyorsun, mamut bak zede görüyor. Oo sis falan attı.
Kaldıracak galiba arkadaşını. Tamam, sakin olalım. Hocam sisleri açmaya devam ediyor. Oo, çıktı bunlar. Bombayı tam zamanında çekmişim. Tut bakalım. Lan kaçma. Nereye kaçıyorsun? Bak headshotları yedin. Headshot yedin. Mamuta sıkma. Abi nasıl ölmüyor ya? İnanılmaz. Bu birisini kaldırıp kaçtı. Ben sana söyleyeyim, sen çok güzel kaçtın. Abi mamutun da ölmesi lazım bu kadar sıkmaya. Bak nasıl sıkıyor. Allah seni kahretmesin, nasıl sıkıyorsun ya? Peki molotof atarsam ne olacak şimdi? Bu molotofu yediğin andan itibaren seni ne kurtaracak? Sis kurtarmaz. Sis kurtarmaz. Görürüm yine yandığını. Bu taraftan bir yerden çık. Bak yanıyorsun. Yanıyorsun, gösteriyorsun kendini. Ne tarafa kaçtın? Bak arkaya kaçtı, onu da gördüm. Arkaya kaçtığını da gördüm senin. Düşürdüğüm yetmezmiş gibi bir de tekrar tekrar öldürtüyor bana kendini. Şöyle seni hızlıca çekeceğim. Öbür arkadaşı galiba onları kaldırmaya çalışmaya gitti ama çok geç, süresi doldu. Bir adam için de daha fazla uğraşasım yok. Bak bir de sıkıyor sağdan, başkası sıkıyor. Ya tamam sizsiniz, oynamıyorum abi, alana gideceğim. Yalnız yine çok fena bir kasma yaşadık. Evet, buralar dolu. En azından alanda fightlayalım abi. Bu noktada daha fazla alan dışı fight bize zarar verecek gibi. Şu tarafta birisini gördüm. Çok güzel takılıyor. Araç da geldi oradan. Sen nereye bakıyorsun? Nereye baktığını zannediyorsun? Kafasını yediğim Hyper koymuş ismini. Sponsor mu aldın kardeşim? Oo, iki de buradan geldi. Sen çok güzel gittin eserim. Kendine iyi bak. Güzel bir eser oldun benim videom içinde. Öbürü duvarın arkasına geçti ama gideceğim üstüne. Tek gibi. Aa, sıkma. Sıkarsan hazlı mazlar eklenir. Geldim abi. Bir saniye sakinleş. Bu tarafa doğru bak. Bu tarafa doğru bak. Bakacak mısın? Bak artık be. Abi gerçekten çıkmama konusunda şeyle. Ama sen sıkıyordun az önce. Şimdi zıplayamazsın. Hayır. Sıktıktan sonra olmaz İbo. Kendine çok iyi bak. Bu arada like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve brapin nokta com'dan alışverişlerinizi yapmayı unutmayın. Instagram'da çok karışık. Hocam alanı Polyana'ya atmış. Şehir alanlarını sevmem ama burada bir araç var. Hızlı bir şekilde şuradan konum ala ala ilerleyelim. Silah sesleri daha uzaktan geliyor gibi. Onları analiz etmek zor ama gideceğiz. Buradan bir yerden birilerini görmem lazım. Arkam şu an temiz gibi ama uzaklarda biri olabilir. Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Bak bir çatı kuşu daha. Oğlum bir çatıya iki adam fazla. Yasin Çavuş. Lan çavuşum, hatırladım seni de ya. Çok güzel. O ölür büyük ihtimalle arkadaşı yoksa. Boost'u fullleyelim artık. Aha birini gördüm. Pencereden silahın ucu gözüküyor. İki kişi gibiler. Bana bir açı verirseniz ikinizi birden alırım. Gelin çıkın. Çıkın, çok güzel silahlar bunlar abi. Arkada çok güzel geziniyordunuz ama olmadı. Onları öldüremediğim için de şu an büyük sıkıntı var. Şu tarafı kapatalım, arkadan biri gelmesin. Ya kill geldi. Hala onu kaldırdılar falan diye düşündüm ama bak hiçbir şekilde göstermiyor, görüyor musun? Sen ne yapıyorsun? Arkada bunları mı bekliyorsun? Topçu mu? Ulan benim babam da askerde topçuymuş. Sen ne güzel çıktın oraya sıktığım anda. Tam oraya sıkarken çık sıkarlar her zaman. Çok severim böyle senaryoları. otuz kili geçtik ama daha fazlası olabilir. Uzaklardan rotasyon atan birilerini gördüm.
Hemen buradakiler sıkıyor. Ya ne darladınız beni be. Şimdi alan dışı kaldınız. Bırakıp gidersem sizi şerefsizim lan. Bunları var ya ölene kadar bekleyeceğim burada. Hocam oynuyorlar. Vallahi gördüm, biri çıktı. Bak bir de bu tarafa doğru nasıl çiziliyor. Arkadaki sen gittin. Eğilerek yürümenin bedelini ödedin. Horozaga. Çok güzel gittin. Sakinleş. Solumda sesler var hala. O tarafa odaklanmadan şurayı bitirmemiz lazım. Onun kendini kaldırması var büyük ihtimalle. Molotofla bu işi hızlıca çözebiliriz. Şöyle güzel molotofum var. Gel misin? Çok güzel. Sabahtan beri pustuğun için tabii eğim meyim kalmadı. Bu da buradan geliyor bak. Bu da buradan geliyor. Çık bitirelim bu işi. Abi illa diyor ki bomba çek. Bak solda killerim çalınıyor şu anda. Ve sen hala kendini buradan oynatmaya meyillisin ya. Bu taraftan çık. Ya Eser gerçekten var ya şu oyunu zıkkım ettiniz bana, zıkkım. Şimdi bu kendini kaldırıp bir de arkadaşını kaldırabilir. O yüzden ölmedi ikisi birden. Şöyle bombaları atıp alana girmemiz lazım. Saniyeler çok sıkıntılı işliyor. Güzel, ikisinin de kili geldi. otuz iki kildeyiz. Artık alanı oynayıp bitirmemiz lazım oyunu. Hocam alana ucu ucuna olsa da girmeyi başardım. O tarafta sisler açılmış ve alan da orada. Büyük ihtimalle mevzu burada dönecek. İki ev arasında bir şey var gibi. Beklersek gerçekten büyük zaman kaybı olacak. Çünkü alanda da değiliz. Bir tarafa doğru artık hamle yapıp oynamamız lazım. O çatıdakini gördüm. Çok güzel salınıyor da. Abi ben tam gelirken fightlamayın ya. Birbirinizi öldürmeyin lan. Vallahi sanki bunlar yiyecek birbirini. Şuradan birini ayıklasam güzel olur da çok farkındalar benim ya. Biraz farkında olmasalardı güzel olurdu. Oo tamam. Tamam bro, sensin, güzelsin. Abi nereden nereden çıkıyorsun? Ben göremiyorum, o görüyor. Hocam şöyle önüme doğru bir cover açtım. Buradan ben de bir avantaj sağlayıp vurabilirim diye düşünüyorum ama şu an gözlemlerde hiç kimse yok ve birbirini öldürüyorlar. Abi gitmem lazım ya. Gitmezsem çok büyük pişman olacağım killerden derken galiba bir ve iki kaldık. Öbürünü de öldürdüler ve alan yine o tarafta evde. Biraz uzayacak gibi bu fight. Seni gördüm. Bak hala molotof falan deniyor. Lan molotof öyle mi atılır? Bir de nasıl atıyor molotofu ya? Bu da bu taraftan bana bomba atmaya çalışıyor. Güzel. İki kişiler, alan yine onlarda. Abi ne alanmış bu, ne şansmış bu ya. Adamların aldığı evde oyun bitecek. Gerçekten inanılmaz. Abi yani bu alana girmem lazım. Çok da sürem kalmadı. Son ana kalsın istemiyorum. Bir cover'la ters rotasyon deneyeceğim ama gireceğim yerde alanda olur muyum acaba? Şöyle sınırdan bir şey deneyeceğim. Hem de bomba mesafesinden de çıkmak istiyorum. Bak çok güzel sıkıyorsunuz ama bu işin sonu gelmeye başladı. Abi alan yine onlarda, şaka gibi. Bekle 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 bekle. Sen beni vuramadın ya. Sen beni vuramadın ya, bu iş bitecek. Gel abi. Yok gelmez. Asla göstermezler ama bir şekilde de oradan oyun kurmaya devam ederler. Havaya bile zıplamaya korkuyorum. Bak nasıl molotof atıyor daha ben çıkmadan ya. Zevkten gebereceğim gebereceğim. Hocam bir tane bombam var. Bunu çok iyi kullanmam lazım. O çatıdakini indirirsem sanki alttaki kolay gibi ama çatıdaki de çok oynak bir şey ya. Sağ sol yapıyor. Allah'ım lütfen bana güç kuvvet ver. Şu bombayı ağzında patlatayım şunun. Tut bakalım oğlum. Çok güzel attım. Tut. Vallahi tuttu. Hocam vallahi tuttu. Geliyorum. Geliyorum. Bu saatten sonra kaçışınız yok. Kaçışınız yok. Geldim üzerinde doğru. Bekle. Bekle bekle. Sen çok güzel gözüktün. Nasıl? Hocam nasıl? Ya böyle bir şey olamaz.
Ya oyun o kadar benim hakkımdı ki çok canım sıkıldı ya. Keşke P doksanla pushlasaydım ama M dört Groza'ya yenildi abi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bugün başaramadıklarımı izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çok fazla başaramadığım maç oldu. Kısmet böyleymiş. Daha fazlası için like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.